Selamlar. En büyük emanetlerimizden birisi olan şu mükemmel beden ve zaman hızla geçiyor. Umarız herkes her anının ve günlerin değerini bilerek yaşar. Bu dünya içinde uğraş, bir şeyler yap, hedeflerin olsun. İnşallah bunlar dosdoğru yönlerde olur ve günaha girmeden olur. Bu şekilde gidelim. Bizim de hedeflerimiz var ama her şeyden önce Yüce Allah'ın rızasını gözetmeliyiz. Yüce Allah'ın rızasının gözetilmediği, Yüce Allah'ın adının anılmadığı hiçbir işten hayır gelmez, bereketli de olmaz. Devamlı hani laf, söz, hikaye anlatması kimse. Bunları çok net söylüyorum çünkü bu iş böyle. Biz şahıslara veya ona buna takılı kalmayalım. Kendi işimize bakalım. Samimi olalım. Gerçekten yapacağımız işlerde de her zaman Yüce Allah'ın rızasına uygun işler yapalım. Dünyanın geçici olduğunu her yerinden anlamalı insanlar. Ama insanlar ne yazık ki aşırı derecede takılıyor. Sanki o ebedi alem yokmuş gibi davranıyor. Sadece burası varmış gibi yaşıyor. Yani kısacası hiç hesap vermeyecekmiş gibi yaşıyor. Bu nasıl bir anlayış? Bu şekilde olmamalı. Gördüğüm hatalardan birisi. Bunu bu nedenle söylüyorum. Biz böyle olmayalım. Her zaman yani yanlışlardan uzak durarak ve gerçekten o ebedi alem için çalışalım. Bu dünyada da bu şekilde yaşarsak bu dünyada da mutlu oluruz. Orayı da kazanırız Allah'ın izniyle. Ama şunları söylemeliyiz bakın. Gördüğüm yanlışlardan birisi de şu. İnsanlar çok fazla dini kendi menfaatine kullanma derdinde ne yazık ki. Biz bunlara münafık diyoruz. Dini kendi menfaatine kullanır. Her türlü iftira, yalan, kul hakkı, her türlü şeyi yapar. Her türlü günah, harama girer. Ama dindarmış, hani dini yaşıyormuş gibi görünmeye çalışır. Bakın inanmaz ama inanıyor gibi görünmeye çalışır. Bunlar o kadar cahil ki hiç hesap vermeyecekmiş gibi yaşar. Bunlar zaten bir şey yapamaz. Yapamadılar, yapamayacaklar da. Biz yeter ki dosdoğru, takvalı bir şekilde devam edelim. Hiçbir zaman kendimizi övmeyelim. Ben şu oldum, bunu yaptım, bunu ettim deme. Yüce Allah'ın izniyle şunları şunları yapmak istiyorum. Veya Yüce Allah'ın izniyle şunları yapacağım de. Bu daha hayırlıdır.
Böyle bir ayet var. Sakın ha şunları şunları yapacağım deme. Kibirlenme, böbürlenme. İnsanlar bir cahillik de şuradan var. Ya çok görmüyoruz tabii. Neden? Çünkü dinden bir haber. Kendinden bir haber. Böyle cahiller var. Belli makam mevkilere geliyor bu dünyanın geçici menfaatleri. Zannediyor ki adam oldu. Veyahut da zannediyor ki her şeyi yaptı, tamamdır yani. Oysa o kadar cahil ki. Kafirlikle yarışıyor. Her türlü haram yapıyor. Ağzından küfür, haram eksik olmuyor. Yüce Allah'ın verdiği şu nimetleri devamlı batılda, haramda harcıyor. Bu kafirleri düzelteceğiz. Bizim böyle bir hedefimiz var. Biz öyle kimseye taviz vermeyiz. Hak neyse, olması gereken neyse onu uygularız ve bu şekilde de örnek oluruz Allah'ın izniyle. Biz dosdoğru olalım, vicdanımız rahat olsun Allah'ın izniyle. Gidemeyeceğimiz yer, yapamayacağımız dosdoğru iş Allah'ın izniyle yok. Ve her şeyden önce şunları da düşünmeliyiz. Bakın. Allah'a şükür sağlığım saatim yerinde, mutluyum. Birinci mutluluğum bu. Hani Yüce Allah'ın bana vermiş olduğu şu mükemmel beden, mükemmel nimetlerin değerini bilerek ve gerçekten dosdoğru yaşayarak devam ediyoruz. Öyle haramlarda, batılda yarışmıyoruz. Bakıyorsun adamlar devamlı nefsi işlerle uğraşıyor. Yatıyor kalkıyor. Nasıl kafir olurum? Nasıl münafık olurum bunun derdinde. Her türlü harama bulaşıyor. Biz böyle cahilleri de biliyoruz yani. Tek derdi kafir olmak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sen ne kadar cahil bir insansın ya. Yüce Allah'ın rızasına uygun hiçbir şey yapmıyor. Zannediyor ki bu dünyanın geçici menfaatleri veya makam mevkisi onu kurtarır. Şunu unutma. Bu dünya bir fragman. Bir oyun ve eğlence. Zamanı gelince o ebedi alemi bir düşünelim. Bir betimleme yapma açısından söylüyorum. Bakın. Bu dünya gibi düşünme. Sonsuz yaşam, sonsuz. Ölüm yok. Düşünsene böyle bir yaşam nasıl? Böyle bir hayatın var. Şu an bizim belli bir ömrümüz var. Ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Bitecek. Yani her nefis ölümü tadacaktır.
Estaizu billah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatül met. Sümme ileyna turcaun. Şüphesiz her canlı ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. Diyor Yüce Allah kelam Kur'an-ı Kerim'de. Biz hak kelamı anlayarak yaşayalım. Bu dünyadan herkes bir gün gidecek. O mükemmel hesaba hazırlanmalıyız. Bizim ilk önceliğimiz bu olmalı. İnsanlar sabah kalktığında ben bugün Yüce Allah'ın rızasına uygun daha fazla ne yapabilirim? Dosdoğru daha fazla nasıl yaşarım? Nasıl hayırlar yapabilirim diye düşünmeli. Bakın mesele şu değil. İlla maddi olarak birilerine bir şeyler vermek değildir. Senin duruşun, ağzından çıkan her kelime, lisanın hakkı konuşmalı, batıl değil. Bakıyorsunuz, her türlü kafirliği, her türlü haramı yapıyorlar. Hiç hesap vermeyecekmiş gibi yaşıyorlar. Sonra da başlarına bir işler geliyor, neden oldu diyor. Hiç şaşırma. Bunu söyleyeyim yani. Bunlar normal. Senin karşılaşabileceğin olaylar. Çünkü senin Allah'ın rızasını kazanmak gibi bir derdin yok. Şeytanın adımlarını takip ediyorsun. Biz bunlardan olmayalım. Dosdoğru gidelim Allah'ın izniyle. Sağlığımız da, bedenimiz de, bize verilen şu bütün nimetler de Yüce Allah'ın rızasına uygun olsun. Asıl olan budur, önemli olan budur. Yani devamlı bu dünyanın geçici menfaatlerine uğraşanlar. Hani ne yazık ki batılda yarışanlar. Biz bunları da görüyoruz ama biz bunlardan olmayalım. Bakın herkes şunu düşünsün. Şu bedenine bakar mısın ya? Yani mükemmel. Gerçekten mükemmel. Hayal edemeyeceğim bir mükemmellikte. Ve şunu unutma. Sen asıl olanı, o ebedi alemi unutma. Devamlı bu dünyanın menfaatlerine uğraşma. Bunları her zaman söylüyorum çünkü insanların umurunda değil. Devamlı bakıyorsun nefsi işlerle uğraşıyor. Her türlü kötü alışkanlığın peşinden koşuyor. Bunu marifet zannediyor. Ne yazık ki bu kadar da cahil. Ve okumuş cahil de çok fazla. Zannediyor ki iki tane kitap ezberleyince veyahut da iki tane bilmem bir şey yapınca proje adam olduğunu zannediyor. Yani böyle cahiller de var. Biz bunlardan olmayalım. Şunu unutma. Seni her an gören sana şah damarından yakın Yüce Allah var. Ona göre yaşa. Birilerine görünme derdine düşeceğini dosdoğru yaşama derdin olsun. İnsanlarda gördüğüm hatalardan biri de bu. Devamlı gösteriş peşinde. Birilerine bir şey gösterme derdinde. Senin her anını gören Yüce Allah'a karşı bir şeyler yap. Ve senle Yüce Allah arasında olan bir şey. Gerçekten mütevazi, tevazu sahibi, takvalı bir insan bu şekilde yaşar. Öyle birilerine bir şeyler gösterme derdinde olan münafıkları da görüyoruz biz yani.
Bakıyorsunuz her türlü batılı, haramı yapıyor. Kafir olayım diyor yani kafirlikle yarışıyor. Biz bunları maruz göremeyiz. Normal de göremeyiz, onu söyleyeyim yani. Şu dünya düzeninde devamlı batıl insanlar özendiriliyor. Kötü alışkanlıklar normalmiş gibi kabul ediyorlar. Her türlü işi yapıyorlar, normal. Böyle bir şey yok. Çocuklarını yetiştiriyor. Her türlü batılda yarışan. Cahillikte ileri gidenler. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu şekilde yaşanmamalı. Her şeyin bir hesabını olduğunu unutma. Ona göre yaşa. Ya biz bu kafirlerin ne olduğunu da biliyoruz, görüyoruz yani. Biz bunlardan olmayalım. Devamlı Allah'ın izniyle hakta gidenlerden olalım. Her zaman anlatıyoruz bunları. Hani insanlar bir şeyleri düşünsün, anlasın diye. Ama ne yazık ki çoğu konuda o batıla sapıyorlar. Ne yazık ki şeytanın adımlarını takip ediyorlar. Biz onlardan olmayalım. Devamlı hakta gidenlerden, Yüce Allah'ın rızasını arayanlardan olalım. Bakın düşünün. Bugün daha fazla nasıl hayırda yarışırım? Yüce Allah'ın rızasına uygun daha fazla ne yapabilirim diye düşünmemiz gerekirken bakıyorsunuz insanlar batıla dayalı işlerle uğraşıyor. Daha fazla nasıl günah işlerim gibi bir derdi oluyor. Yani bunları söylerken ben düşünüyorum ama onlar düşünmüyor. Şu bir de şunu söylüyorlar. Herkesin hesabı kendine. Kimse kimseye karışamaz. Ben özgürüm, bilmem neyim, ben bireyim, bilmem ne anlatıyor. Masal üstüne masal, hikaye üstüne hikaye. Efsanelere takılmış gidiyor. Bu vatandaş bir kendine şunu sormalı. Sen ben dediğim için değil, Yüce Allah'ın rızasına uygun yaşamak için bunları düşün. Ve Yüce Dinimiz İslamiyet'in yolundan git. Diğer yolların hepsi batıla ne yazık ki götürür insanı. Bunları düşünmeli artık insanlar. İnşallah o İslamiyet'in nurunu da yaşarız. Ve şunları da söylemeliyim. Çok fazla dini bildiğini zannedip de kafirlikte gidenler var. Bunları düzelteceğiz. Ama kimse yüce dinimiz İslamiyet'i kötü gösteremez. Böyle hedefi olan kafirlere söylüyorum bunu. Biz bunları adam ederiz yani, onu söyleyeyim. Herkes haddini bilsin. Bunları her ortamda da istişareyle düzeltiriz diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.